Bilinmezliğin perdesini aralamaya cesaret edenler. Gerçeği mi bulur yoksa başka bir karanlığı mı? Gölgeler, gerçeği saklayan bir örtü mü yoksa gerçeğin ta kendisi mi? Gözlerinizi kapattığınızda sizi takip eden gölgeler zihninizin bir oyunu mu yoksa başka bir dünyanın sesi mi? İyi, boş ver. Oturup anlatayım. Daha iyi olacak. Merhaba, ben Muhammed Ali Önem. Bu gece pek çoğumuzun üzerine konuşmaktan çekindiği ama bir o kadar da merak ettiği bir konuya, paranormal olaylara odaklanıyoruz. Gerçekten varlar mı? Yoksa tüm bunlar zihnimizin bize bir oyunu mu? Bugün bu sorulara cevap arayacağız. Şimdi konunun bilimsel boyutlarını konuşmak için uzmanımıza bağlanıyoruz. Daha sonra ise sokaklara inip halkın görüşlerini dinleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Merhabalar, ben uzman psikolog Pınar Yılmaz. Bugün sizlere paranormal olaylar ve bu olayların psikolojik boyutları üzerine konuşacağız. Paranormal olaylar genellikle doğaüstü varlıklarla ya da açıklanamayan fenomenlerle ilişkilendirilir. Ancak bilimsel açıdan baktığımızda bu tür olayların büyük bir kısmının aslında insan zihni ve algı mekanizmalarıyla açıklanabileceğini görüyoruz. Hadi içeride devam edelim. Örneğin halk arasında karabasan olarak bilinen uyku felci. Bunlar ancak filmlerde olur. Daha sessiz bir yere geçelim. Evet, nerede kalmıştık? Yeter artık. Devam edelim. Örneğin halk arasında karabasan olarak bilinen uyku felci paranormal bir deneyim gibi algılanabilir.
Bu durumda kişi uyanır ancak vücudunu hareket ettiremez. Bununla birlikte bir varlık hissettiğini düşünür. Aslında bu, beynin uyku ve uyanıklık arasında geçiş sürecinde yaşadığı bir yanılsamadır. Bir diğer örnek, özellikle yoğun stres altında olan bireylerin halüsinasyonlar görmesidir. Beynimiz tehlike anında bizi korumak için bazı yanlış alarm mekanizmalarını devreye sokabilir. Bu tür durumlarda kişiler, gölgeler ya da hayali varlıklar gördüklerini ifade ederler. Ancak bu deneyimler genellikle zihinsel yoğunluğun ya da anksiyetenin bir sonucu olarak karşımıza çıkar. Peki neden paranormal olaylara inanıyoruz? Bunun bir nedeni insanların bilinmeyene karşı duyduğu derin bir meraktır. İnsanlar açıklayamadıkları şeylere anlam yükleme eğilimindedirler. Örneğin bir kapının aniden kapanması ya da bir eşyanın kendi kendine hareket etmesi gibi durumlar ilk etapta doğaüstü bir olay gibi adlandırılabilir. Ama çoğu zaman bu olayların arkasında rüzgar ya da fiziksel nedenler gibi açıklamalar yatar. Ancak şunu da belirtmek isterim. Paranormal olaylara inanan bireylerin sayısı azımsanamayacak kadar fazla. Bunun sebebi bu tür olayları kültürel olarak da derin bir geçmişe dayanmasıdır. Masallar, efsaneler, şehir hikayeleri paranormal inanışların güçlendiren faktörler arasında yer alır. Son olarak şunu da söylemek isterim. Paranormal olaylar yaşadığınızı düşünüyorsanız öncelikle bu olayları sakin bir şekilde değerlendirmelisiniz. Bilimsel bir açıklama aramaya çalışın. Çoğu zaman bu tür olayların arkasında zihinsel süreçler ya da çevresel faktörlerle ilgili olduğunu göreceksiniz. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Paranormal Hikayeler kanalından Muhammed Ali. Birkaç soru sorabilir miyim size?
Evet, tabii ki.
İlk önce kişisel deneyiminize yönelik birkaç soru soracağım. Vaktiniz var mı?
Var var, evet.
Hiç paranormal bir olay yaşadığını düşündüğünüz bir an oldu mu? Olmadıysa böyle bir şey yaşarsanız inanır mısınız?
Paranormal bir olay yaşamadım ama yaşasam cin varlıklar mı yoksa yani ruhani varlıklar, cinler gerçek olduğunu düşünüyorum ama bilmiyorum yaşasam nasıl tepki veririm.
Cin olabilir, ruhani olabilir.
Köy gibi ortamlarda olduğunu çok düşünüyorum nehir kenarlarında, göl kenarlarında. Nasıl bir tepki verirdim bilmiyorum o an. Büyük ihtimalle biraz streslenirdim diye düşünüyorum.
Bir diğer soruya geçiyorum.
Evet.
Küçükken seni en çok korkutan hikaye ya da olay neydi? Şimdi dönüp baktığınızda bunun gerçek olabileceğine inanıyor musunuz?
Ya küçükken korktuğum bir hikayeden bahsediyorsunuz, değil mi?
Evet. Şu anda inanıyor musunuz?
Küçükken karabasan basıyordu. Ya o da onun da işte yani büyüklerimiz şöyle söylüyor işte sırt üstü yattığımızda gelirler diye diyorlardı. O zaman çok karabasan basıyordu. O yüzden böyle sürekli sağ tarafıma ya da sol tarafıma doğru yatıyordum. Ya bunlara inanıyor muyum derseniz sırt üstü yattığım için geliyorlardı sanki. Yani doğru olduğunu düşünüyorum aslında karabasan diye bir şeyin olduğunu düşünüyorum.
Hı. Gece karanlıkta yürürken ürpertici bir his yaşadığınız oldu mu? Sence bu yoksa sadece zihnin bir oyunu mu yoksa başka bir şey olabilir mi?
Ya bu varlıklar karanlıkta genelde hani cinler diyelim tabiri caizse Karanlıkta varlar diye düşünüyorum. O yüzden normal yani gece bunları yaşamamız, işte korkmamız karanlıkta.
Sence paranormal olaylara inanmak insanın korkularından mı yoksa inançlarından mı kaynaklı?
Ya inanç düşüklüğünden bence sizin dediğiniz gibi inancı zayıf olan insanlar bu tarz şeylere inanıyorlar diyebilirim.
Hı hı.
Ekstra olarak bir şey buraya ekleyemem.
Tamam. Filmlerde veya kitaplarda anlatılan hayalet hikayelere inanır mısınız? Yoksa bunlar sadece eğlence amaçlı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Eğlence amaçlı dediğiniz gibi. Yani gerçek değil zaten onlar.
Bir paranormal olaya tanık olsaydın, bunu nasıl kanıtlamaya çalışırdın?
Bunu nasıl kanıtlamaya çalışırdım?
Evet.
Kamerayla ya da ses almaya çalışırdım.
Hı hı.
Onun haricinde şahit getirdim yanıma. Bu şekilde.
Çok haklısınız. Hafif eğlenceli sorulara geçeceğim birkaç tane. Bir hayaletle karşılaşsan ona ilk olarak ne sorardın?
Evet. Bir hayaletle karşılaşsam onu ne sorardım? Ya yukarıdan izlemek nasıl bir his diye sorabilirdim.
Evet. Sence hayaletler varsa en çok nerede takılıyorlar? İlk sorularına bahsettin aslında.
Evet, onu bahsettim senin dediğin gibi. İşte nehir kenarlarında olsun gece. Hani cin düğünleri de galiba oralarda oluyormuş. Gece saatlerinde gitmeyin diyorlar, çarpılırsınız diye.
Evet. Hı hı.
Ya o şekil olabilir. Ya da işte sabunlu su muhabbetleri var mesela, işte desturla geçeriz hani sabunlu suya bastığımızda.
Evet.
Bu tarz şeyler.
Biri sana bir ruh çağırma seansı yapmayı teklif etse kabul eder miydin? Neden?
Kabul ederdim. Merak ediyorum çünkü ben de yani bunların gerçek olup olmadığını. Oyunları var hatta bunların, işte kahve fincanının üstüne para koyuyorlar. Harf, alfabemizi koyuyorlar, oradan bize ulaşmaya çalışıyorlar falan. Ya bunları merak ediyorum ama daha denemedim. Ama denemek isterim.
Verdiğiniz cevaplardan dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Hey sen, biraz daha hızlanalım mı? Hızlı cevaplar, hızlı sorular. Bazen.
Yani inanıyorum.
Tamamdır.
Hayır. Hayır.
Hayır. İnanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Neden inanmıyorsunuz?
Fasafiso geliyor.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Normal olaylara inanıyor musunuz?
Tabii ki.
Paranormal olaylara inanıyor musunuz?
Evet.
Yani çok değil.
Neden inanmıyorsunuz?
Kal geldi.
<laughs> Normal olaylara inanıyor musunuz?
Hayır, inanmıyorum.
Neden inanmıyorsunuz?
Mantıklı gelmiyor, inanmıyorum.
Paranormal olaylara inanıyor musunuz?
Hayır, inanmıyorum.
Neden inanmıyorsunuz?
İnandırıcı gelmiyor. Hiç şahit olmadım. Teşekkür ederim.
Tamamdır. Çok teşekkürler, sağ olun. Paranormal olaylara inanıyor musunuz?
Kısmen.
Kısmen. Paranormal olaylara inanıyor musunuz?
Evet.
Paranormal olaylara. İnanıyor musunuz?
Tabii ki.
Hayır.
Neden inanmıyorsunuz?
Çok fazla gerçekçi gelmiyor bana böyle şeyler.
Tamamdır, teşekkür ederim. Paranormal olaylara inanıyor musunuz?
Hayır.
Paranormal olaylara inanıyor musunuz?
İnanmıyorum maalesef.
Neden inanmıyorsunuz?
Hasta insanların yaşadığı duygular diye düşünüyorum.
Paranormal olaylara inanıyor musunuz?
Metafizik.
Evet.
Yani zaman zaman.
İnanıyor musunuz?
İnanıyorum.
Paranormal olaylara inanıyor musunuz?
İnanıyorum.
Yok, yaşamadım.
Tamamdır.
Babama yaşadım, babamın başına geldi. 10'lu yaşlardayım. Babam arkadaşlarıyla define kovalıyordu.
Ah.
Ve define gittiği yerde bizzat maruz kalmış ve 6 aya yakın bir tedavi gördü.
Askeriye sınır bölgesindeydi. Her akşam bir çocuk ağlama sesi vardı. Bu biliniyordu ama görülmüyordu. Bir akşam şahit oldum. Nöbet yerimize gittiğimizde çocuk ağlaması vardı. Sonra araştırdık, içeride araştırdık. Savaş zamanında kaçan bir kadın vurularak ölmüş. Kucağındaki çocuğu ağlayarak öldüğü için her akşam tekrar orada ağlıyordu. Sesi duyuyorduk fakat görüntü yoktu. Kademe dediğimizde araba tamir bölümünde bir akşam telaşla oradaki nöbet yerindeki arkadaşımız koşarak yanımıza geldi. Dili tutulmuştu. Ne olduğunu anlayamadık. Bak, içeriye doğru baktığımızda kapı tam açılmıyordu ama kapı aralığından aşağıda küçük bir ateş 5-6 belki 7 metreye kadar tavana kadar yanan bir ateş gördük. Küçük insan sıfatına benzeyen cisimler vardı. Biz de çok korktuk ve kaçmıştık oradan. Böyle de bir şey geldi başımıza.
Çok teşekkür ederim.
Yok, yaşamadım ve tanık olmadım.
Hiç tanık oldunuz mu?
Yaşamadım.
Tanık oldunuz mu hiç?
Yok, çevremde tanık olmadım.
Çok etmedim ama yaşadığımı düşündüğüm bir olay var. Ama daha çok bana anlatılanlardan inanıyorum.
Yaşadığınız olay nasıl bir olaydı? Anlatabilir misiniz biraz?
Evde geçen bir olay. Köydeki bir evimizde her gece bir ses geliyor ama her gittiğimizde ve uyuduğumuzda gece olduğunda böyle sanki taşa bıçak saplanıyormuş gibi bir ses geliyor ve biz de bunu evin altında yatır olduğunu düşündüğümüzden dolayı böyle bir ses geldiğini düşünüyoruz.
Kendi deneyimleriniz, başkalarının anlattıkları.
Başkalarının anlattıkları.
Tamamdır. Etkiledi. Kendi deneyimleriniz, başkalarının anlattıkları, medya, dizi, filmler.
Genel.
Genel.
Kendim de şahit olduktan sonra birçok kitapta bunun araştırmasını da yaptım. Yani ne kadar korkulu, ne kadar korkulmaz bunların da araştırmasını yaptık. Bir nevi hayal gibi gözüken, çoğu insan inanmayan insanlar da olduğu için bir değişik geliyor. Aslında çok korkulacak bir şey değil ama korkulmayacak da bir şey değil. Yani çok üstüne gidilmemesi gereken olaylar.
Yani ailesel faktörler etkiledi diyebiliriz. Çünkü biz çocukluğumuzdan beri hep bu tarz şeylere inandırılarak yetiştirildik. Onun sonrasında böyle çevremizde işte çarpılma dediğimiz, üç harflere karışma dediğimiz vesaire vesaire gibi olaylarla bu inancımız pekişti.
Genelde sosyal medya mecralarında karşımıza çıkanlar.
Başkalarının anlattıkları.
Medya,
Ya anneannem bize çok cinli hikayeler <laughs> anlatıyordu. O yüzden oradan yani.
Gayet iyi. Ne tetikledi? Kendi deneyimleriniz, başkalarının anlattıkları, medya, dizi, filmler.
Araştırma diyelim.
Araştırma.
Her yerde.
Her yerde. Teşekkür ederim.
Orman.
Terk edilmiş yerler ve ormanlar.
De demin de dediğim gibi araştırma yaptım. Bu üçüncü boyut varlıkların insanlardan uzakta ve demir bunları geçemedikleri tek yer duvardan, ahşaptan geçebiliyorlar. Demirden geçemiyorlar. Yani şehirlerde çok olmadığını araştırdım. Daha çok özellikle sevdiği yerlerinde kül ve kömürlerin atıklarının bırakıldığı yerlerde bulunduğunu öğrendim kitaplardan.
Yani bize anlatıldığı kadarıyla daha çok böyle izbe yerlerde yaşadığı söyleniyor. Orada gerçekleştiği söyleniyor. Ama birebir şahit olmadan buna da kanaat getirmek ya da birebir yaşamadan hani şu olayı yaşadım başıma şöyle bir mekanda böyle bir olay geldi demeden hani buna çok kanaat getirmek mümkün değil bence.
Terk edilmiş ormanlarda.
Tamamdır. Nerede? Mezarlık.
Terk edilmiş yerler.
Tamamdır.
Terk edilmiş yer mezarlık.
Evde.
Evde.
Yani ben daha çok evde yaşadım. O yüzden bunu söyleyebilirim. Ama diğer yerlerde de yaşanıyordu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Allah göstermesin.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Soğukkanlı olmaya çalışıp sakin olmaya çalışırım.
Tamam.
Panik yaptıkça daha korkularımı büyütürüm çünkü.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şaşırırım ve korku içinde olurum herhalde.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Olurdu.
Deliririm herhalde.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Sakince beklerdim herhalde.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Korkarım. Psikolojim bozulur. Yani bayağı korkarım.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şaşırırım herhalde. Yani eğer paranormal olaylara dahil edebilirsek, hani bu ağır basması, karabasan dediğimiz bir olay var ya, ben onu yaşadım. Hani bunu ona mı yordum? İlk baştan evet bana karabasan geliyor, beni ağır basıyor falan diye nitelendirdim. Ama ve lakin sonra böyle araştırdığım kadarıyla, kendimce düşünüp değerlendirdiğim kadarıyla tamamen psikolojikti. Yani benim böyle psikolojik açıdan çok böyle sıkıntılı, stresli olduğum bir dönemde ben böyle çok kabuslu, çok stresli uykular yaşadım. Geçti gitti. O psikolojik sıkıntılar geçtikten sonra o durumda kendiliğinden düzeldi. Kendi inanışıma dönersek bence tamamen psikolojik etkenli böyle şeyler.